Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Instagram'daki beğenilerimizi, takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım öncelikle bir deneme, şey yani deneme değil de kendi e, YouTube kanalımızın Instagram hesabı diyelim biz buna. Var. E, mesela en son attığımız fotoğraf yirmi üç bin iki yüz kişi tarafından beğenilmiş. İlk attığımız fotoğraf ise elli üç bin üç yüz kişi tarafından beğenilmiş. Diğerlerine baktığımızda örnek veriyorum bu fotoğrafımız iki bin dört yüz, diğeri iki bin iki yüz, üç, şey, evet iki bin iki yüz bu şekilde ilerliyor. Bizler bunu şifre vermeden hesap nokta com nokta tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Dostlarım iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım ben bu sistemi. Yani en eski videolarımıza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Yani ileri seviye gelişmiş bir sistem. Açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bastığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılıyor. Dostlarım online olarak ne arıyorsanız sistemde var. Paket fiyatları da aşırı derecede ucuz. Birazdan göreceğiz. Kategoriler kısmına baktığımızda zaten görebiliyoruz. Abi online oynanan oyunların random hesapları mı, sosyal medya paketleri mi, Steam kodları mı ya da ne bileyim, e, uygulama mı, ücretli uygulamalar olur ya daha ucuza satılıyor arkadaşlar. Girip tek tek kontrol etmenizi gerçekten isterim. Ve bu sistemin çok güzel bir yanı var. Hemen hemen her gün yeni çekilişlere bizleri karşılıyor. Bastığımızda bugün toplamda dört adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli arkadaşlar. Zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Direkt bakiye ekle kısmına geldiğimizde burada ödeme yöntemlerini görebiliyoruz. Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seç-, seçiyoruz, ödememizi yapıyoruz. Kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Baktığımızda sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram ne arıyorsanız tüm sosyal medya yani paketleri mevcuttur. Instagram'a geldik. Burada genel bir olarak yani takipçi, beğeni, izlenme, yorum her şey var. Yani burada da kategoriler tarzı bir yer var. Mesela ne istiyorsanız gelip burada bir defa üstüne tıklıyorsunuz. Baktığımızda arkadaşlar paket fiyatları aşırı derecede ucuz. Abi bin adet Türk beğeni on beş T L. Gerçekten ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda ne kadar ucuz olduğunu göreceksiniz ve güven. Yani güven biraz daha bizim için önemli arkadaşlar. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Herhangi bir, e, yani sınır yok, bilginiz olsun. Bir iki yüz elli adet sadece deneme amaçlı alalım. Satın ala geliyoruz. Onaylıyorum dedikten sonra gönderi linki istiyor. Hesabımıza gelelim. iki bin dört yüz, e, beğenilen bir fotoğrafımızın balansını kopyalayalım. Bunları yaparken de hesabımız açık olacak. Sadece fotoğrafın yani bağlantısı olsa yeterli arkadaşlar. Satın almak istiyorum dediğimizde ürün başarıyla satın alındı. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Birazdan göreceğiz zaten gelen beğenileri. Herhangi bir sorun kesinlikle ama kesinlikle yaşamıyorsunuz. Eğer ki yaşarsanız buradan mağaza ulaşırsınız veya sağ alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz.
Gerçekten gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. iki üç dakika içinde geliyor. Birazdan gelen e, beğenileri dediğim gibi sizlere göstereceğim. Çok kısa bir şeye değinmek istiyorum. Burada ilan pazarı var. Arkadaşlar insanlar burada ilan vererek çok iyi gelirler elde edebiliyor. Eğer şöyle bir fikriniz varsa geliyorsunuz. Buradan mağazalar kısmından mağaza başvurusu yapıyorsunuz. Her gün sizlerle paylaştığımız iki tane panel var. Yani sistem, ana bayiniz ve S M A. Bir önceki videomuza girip bakarsanız yine göreceksiniz. Yani orada örnek veriyorum bin adet TikTok takipçi, Instagram takipçi yirmi otuz lirası gelip burada kırk veya elli lira satarak gelirinizi elde edebilirsiniz. Daha detaylı bilgi isterseniz bana Instagram'dan ulaşın. Ben sizlerle her türlü yardımcı olacağım. Şu an baktığımızda iki bin dört yüz yirmi dört beğenimiz var. Ee, tamam dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Fazla bir bekletme olmuyor. Ee, videoyu da uzatmak istemiyorum açıkçası. Videoyu durduralım. Tüm beğenilerimiz gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında beğenilerimiz geldi ve şu an iki bin altı yüz seksen dokuz beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem aşırı derecede hızlı ve güvenli bir sistem. Kaçırmanızı istemem. Açıklama kısmında link var. Videomuzu buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.